Çok sevgili balık burçları, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün bu videoda ne yapacağız? Sevgili ay, yükselen ve güneş balıkların 2021 yılı Mart aylarında acaba neler yaşayabilirlermiş? Gündemleri ne olacakmış? Bunu inceleyeceğiz sizlerle. Ben kartlarınızı kararken birkaç küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle bu videonun sonunda bir şey bulacaksınız. Oynatma listesi. Orada bütün Mart yorumları var. Bütün burçların. Lütfen bu video bittikten sonra güneş, yükselen ve ay burcunuzu da artık bu hangisi ise diğerlerini dinlemeyi de unutmayın. Çünkü bir bütün olarak değerlendiriyoruz biliyorsunuz bu yorumları. Onun haricinde bana ulaşmak isterseniz aşağıda Instagram adresim var. Oradan ulaşabilirsiniz. Başka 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 ne söylüyordum? Evet, abone olmayı da unutmazsanız çok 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 sevinirim tabii ki. Şimdi bakalım sevgili balıkların 2021 Mart ayı gündemlerine bakalım, görebiliyor musunuz? Sanki şöyle yaparsak daha rahat olacak gibi. Evet. Evet sevgili balıklar. Aşk hayatınız, iş hayatınız ve genel hayatınız. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili balıklar, genel anlamda bir ne enerjisi görüyorum Mart ayında biliyor musunuz? Birazcık bekleyiş enerjisi görüyorum. Aslında böyle bazı noktalarda bazı sayfaları kapatıp bazı sayfaları açarken genel anlamda çok uzun zamandır beklediğiniz aksiyonları bu ay alabilirsiniz gibi. Yani bu bekleme enerjisi derken şöyle bir bekleme enerjisi, sanki uzun zamandır beklemede olan şeylerin enerjisi toplanmış, artık tamam bir aksiyon almalıyım noktasına gelmiş ve bu noktada da hareket ediyor gibisiniz Mart ayında. Şöyle söyleyebilirim, aşk hayatınızda bir ölüm kartı çıkmış arkadaşlar. İlişkisi olanlar olarak yorumlayayım şu an. Sonra diğer senaryolarda da yorumlayacağım. Şimdi ilişkisi olan arkadaşlarım, sanki bu ilişkide sizi rahatsız eden bir şey var sevgili balıklar. Bu arada partneriniz akrep burcu olabilir, balık burcu olabilir sizin gibi ya da yengeç burcu olabilir. Evet. Yani o sizin gibi su grubu bir partnerden bahsediyor olabiliriz burada. Sanki uzun zamandır sizi rahatsız eden bir şeyler varmış da siz bunları hiç konuşmuyormuşsunuz ama kendi içinizde bir takım düşünceler, bir takım karar vermeler, karar mekanizmaları çalıştırarak böyle hani gözlemliyormuş gibisiniz. Yani bu ilişkiyi gözlemliyorsunuz. Ondan sonrasında da şöyle bir karara varıyorsunuz. Ya ben yalnız aslında sanki daha mutluyum. Çünkü bu ilişkideki sıkıntılar, hani konuşuyoruz, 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 çözülmüyor. Hani ne yapalım yani? Sanki böyle hani bir şeyleri bu ilişkiyle alakalı kendi iradenizle bitirip artık yeni olana kucak açma niyetindesiniz. Bu asılan adam burada o yüzden gelmiş. Hani uzun zamandır beklediğiniz bir durummuş ya da uzun zamandır beklettiğiniz bir Yani bu düşünme payı vermişsiniz kendinize. Bu illa ayrılık olmak zorunda değil. Belki bu ilişkideki bir hali, mesela nasıl diyeyim, karşı tarafa bağımlı gibisinizdir. Ama hani uzun zamandır ya ben aslında ona o kadar da bağımlı değilim diye bu bağımlılık bağını koparmayı kendi iradenizle istiyorsunuzdur. Atıyorum yani şu an örnek veriyorum tamamen. Onun haricinde evet bu ikinci söylediğim olabilir. Çünkü hani artık beklediğiniz şey karşı taraftan birazcık adım, birazcık hareket, birazcık böyle ne bileyim hani bir şey bekliyorsunuz ya karşı taraftan. Yani sen de birazcık çaba sarf et, sen de birazcık bir şeyler yap falan modundasınız. Ama karşı tarafa beklediğiniz ilgiyi, alakayı mı göstermiyor artık bilemiyorum. İşte o noktada da İmparatoriçe gibi, bakın hem imparatoriçe geldi, hem taşınma gitme kartı geldi, hem burada imparatoriçeye çok benzettiğim bir tılsım dokuzusu geldi. Yani hani sizde böyle bir ben bir özgür bir insan olayım artık. Hani ben kendi ayaklarım üstünde durayım, ben kendi kendime yeteyim mantığına bürünmüş gibisiniz. İlişkisi olan arkadaşlarım sanki bu ilişkideki bir şeyleri gerçekten bitirme enerjilerindesiniz. Hayırlısı olsun diyeyim. Platonik olan arkadaşlarım için sanki dediğim gibi uzun zamandır bekliyorsunuz ve hani karşı taraftan istediğiniz o teklifler, o adımlar gelmiyor. Ve hani siz böyle sürekli adım atıyor gibisiniz. Yine az önce anlattıklarımı bu ilişkiye de uyumlayabilirsiniz arkadaşlar. Hani sanki şey moduna girmiş gibisiniz böyle. Yani tamam hani ne gerek var? Ne gerek var ki bu kadar ben böyle kendimi yırtıyorum. Hani olmuyorsa olmuyordur. Olmuyorsa olmasın, ben kendi kendime yeterim mantığındasınız. Kafanızda bir şeyleri bitirdiğinizi görüyorum. Siz ilişkisi olmayan canlarım, canım balıklar, sizin için de artık bu yalnızlıktan keyif aldığınızı ama hani kesin ve kati değişiklikler de istediğinizi. Yani mesela uzun zamandır hayatınıza biri girsin istiyorduysanız eğer artık istemiyor olabilirsiniz. Mart ayında artık bu enerjiden uzaklaşacak olabilirsiniz. Ya da uzun zamandır ben hazır değilim, hayatıma kimse girmesin modundaysanız işte bu noktada sanki hani tamam artık hazırım, ben bir şeyleri değiştiriyorum. Yani büyük bir değişim var arkadaşlar sizin için. Mart ayında aşk hayatınızda sevgili balıklar çok büyük birer değişim görüyorum. Onun haricinde kariyer hayatınıza baktığım zaman, eğitim hayatınıza baktığım zaman yani değmeyin keyfinize, sizden keyiflisi yok. Ama tabii ki de bir detaylandıracağım bunu. Yani hani sanki böyle her şey güllük gülistanlık gibi güzellik içerisinde. Sanki iş arkadaşlarınızla hiçbir problem yaşamıyormuşsunuz. İş yerinde aldığınız maaştan memnunmuşsunuz vesaire gibi ya da ne bileyim okuduğunuz bölüm gerçekten istediğiniz bölümmüş gibi falan bir durum var. Ama evet. Ama şöyle bir durum var. Bunu iki şekilde yorumlayabilirim. Ya arkadaşlar uzun zaman sonra şans size bir yerden gülmüş ve siz bu az önce anlattığım noktaya gelmişsiniz.
Ya da Mart ayında siz zaten bu noktadayken artık şunu fark edeceksiniz. Yani bu para bana yetmiyor. Hani bu para bana yetmiyor. Evet iyi bir para alıyorum ya da ne bileyim evet iyi bir bölümde okuyorum ama sanki içimden geçen esas olan bu değil ya da içinizden geçen esas olan şeyi okuduğunuz için bu şeyin size ileride para getirmeme ihtimalinden korkuyor olabilirsiniz. Yani nasıl diyeyim şimdi, hani herhangi bir meslek alanı örnek vermek istemiyorum. Evet buna bir örnek <laughs> vermeyeceğim. Ama sanki hani hobinizle uğraşıyorsunuz ve bunun size istediğiniz kadar ya da geçiminizde yetecek kadar para getirmemesinden endişeleniyorsunuz. İşte Mart ayında artık nihayet şansın sizden yana olduğu ve karar almanın çok yerinde olduğu bir enerji var arkadaşlar kariyer alanınızda. Mart ayında iyice düşünün, taşının ve ne yapmak istediğinizde karar verin arkadaşlarım. Çünkü evet sonrasında gayet mutluluk görüyorum ve otoritelerle olan ilişkilere dikkat edelim. Bu iş hayatında falan çıktığı için hani böyle patronlara, üstlere vesaire hani onlara çok fazla agresyona girmeyelim. Bazılarınız bu arada hani iş yerinden de birileriyle birlikte olabilir. Aşk anlamında söylüyorum bunu. Sizden yaşça büyük biri olabilir. Otorite konumundaki biri olabilir. Bu insanla bir duygusal bir birliktelik ya da böyle hani bir aa ne kadar tatlı bir insan ya falan gibi bir <laughs> farkındalık durumu söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edelim, gözümüzü açalım arkadaşlar. Evet, sizin maddiyatınızda da güzel bir artış görüyorum sevgili balıklar Mart ayında. Güzel bir artış var. Ama bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz dediğim gibi. Evet. Böyle birazcık bekletmişsiniz hayatınızda. Hemen koşar adım hareket etmek istememişsiniz. Demişsiniz ki siyah nedir, beyaz nedir, benim bunları artık görmem lazım. Bir tamamlanmaya ulaşmak için. Bunları söylemişsiniz ama hani böyle bazı şeyleri kara, bazı şeyleri de beyaz olarak değerlendiremediğiniz için, her şeyi gri gördüğünüz için çok endişelenmişsiniz. Hani ne yapacağım, ne edeceğim falan. O yüzden de demişsiniz ki tamam, ben şimdi kendimi bekleme moduna alıyorum. Standby moduna alıyorum kendime ve hani şu anda karar vermeyeceğim demişsiniz. İşte Mart ayı size bu uzun zamandır kararını veremediğiniz şeylerin tamamlanma hissini getiriyor arkadaşlar. Çünkü artık karar vereceksiniz. Artık tamamlanmış gibi hissedeceksiniz. Mart ayında aldığınız enerjilerle, verdiğiniz kararlarla. Şimdi size Mart ayında yapmanız gereken bir meditasyon ödevi verelim. Bakalım ne yapmanız gerekiyormuş. Arkadaşlar Mart ayında şunu öğrenmeniz gerekiyor. Kabul edip, affedip gitmesine izin vermeniz gerekiyor. 5 dakika boyunca böyle oturabilirsiniz. Bu bir örnek. Bütün bedeninizi mental açıdan tarayabilirsiniz. Kollarımı hissediyorum, bacaklarımı hissediyorum. Bu en başta size biraz komik gelecek ama sonra fark edeceksiniz ki biz gerçekten böyle bazen bazı şeyleri fark etmiyoruz. Yani anda yaşamıyoruz arkadaşlar. Aslında bu ödev bunu söylüyor gibi bir noktada. Anda olduğunu fark et. Hani mindfulness, farkındalığını geliştir diyor aslında.
Bedeninde herhangi bir şey seni zorlarsa ve rahatsız ederse bunu kabul et. Belki hani ne bileyim karın ağrısından çok şikayetçisiniz falan. Oturup o ağrıya bir bakın. Hani onu bir kabullenin gibi. Şu an mantıksız geliyor ama birkaç kere denerseniz ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Belki bir pembe kuarts taşıyabilirsiniz. Kuarts böyle üstünüzde, cüzdanınızda. Belki bir pembe kuarts kolye takabilirsiniz Mart ayında. Bazen hani bu bırakmak ve affetmek şeyleri hani bize böyle ağır geliyor ya arkadaşlar, böyle acı verici gibi geliyor ya. İşte o pembe kuartsın bunu aslında iyileştirdiğine inanıyorlar. O yüzden bunları belki de elinizde varsa uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar aklınızda olan şeyi uygulamanız gerektiğini söylüyor kartlarım. If you never try, you will never know. Eğer hiç denemezsen hiç bilemeyeceksin. O yüzden aklında ne varsa bunu bir dene bakalım. Walk in your truth. Neyi doğru biliyorsan onunla birlikte ona doğru yürü. Doğru bildiğin şeyden şaşma diyor aynı zamanda Mart ayı için kartlarım. Şimdi bir de melek destesinden bir kart seçeceğim. Mutluluk. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her anın içindeki armağanların değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anılarını mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmen ve yaratmana olanak verir. Mart ayında arkadaşlar farkında olalım ve mutlu olalım. Çünkü farkındalık ve mutluluk size inanılmaz güzel enerjilerle birlikte gelecek. Zaten bunlar inanılmaz güzel enerjiler. Bir anda böyle bakış açınızın değiştiğini ve hayatınıza böyle inanılmaz güzel şeylerin girdiğini göreceksiniz eğer en yüksek enerjide yaşarsanız hayatınızı. Umarım yaşarsınız arkadaşlarım. Evet sevgili balıklar, sizleri çok öpüyorum. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemeyi ve yorumunu dinlemeyi lütfen unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok öptüm. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.